Evet, bugünkü dersimizde üçüncü ünite İnsanlar, Yerler ve Çevreler ünitesine geçiyoruz. Konumuza yerleşmeden bahsedeceğiz. Uzun bir süre konar göçer yaşayan insanlar yiyecek ve su ihtiyaçlarını karşılayabilecek ve tabii ki kendilerini güvende hissedebilecekleri yerlere yerleşmişlerdir. Bunun için de önce mağaraları tercih etmişlerdir. E, yerleşik yaşama geçmeye başlayan insanlar yerleşik alanı seçmelerinde nelere dikkat ettiklerinde tabii ki arkeoloji biliminde, biliminden öğreniyoruz. Arkeolojik kazılardan öğreniyoruz. Ülkemizde Konya'nın Çumra ilçesinde bulunan Çatalhöyük, dokuz bin beş yüz yıllık geçmiş olan ve yaklaşık sekiz bin insanı barındırmış geniş bir kasaba arkadaşlar. İlk yerleşme, ilk ev mimarisi ve ilk kutsal yapılara e, özgün buluntuları e, ile insanlık tarihine gerçekten ışık tutan bir merkez olmuştur. E, karasal iklimin hakim sürdüğü bölgede yaklaşık sekiz yüz yıllık bir köy yaşantısının olduğunu söyleyebiliriz. İklime uygun tahıl ve bakliyat e, yerleştirilen, yetiştirilen e, Çatalhöyük, avcı ve toplayıcı yaşamdan daha sonra tarım e, toplumuna da geçiş evresini tabii ki yaşamıştır. Yerleşik hayata geçen insanlar hayvanları evcilleştirmiş ve e, hayvanlardan yararlanmaya da başlamışlardır. Tarım yapabilmek için düz, verimli ve toprak e, ve su kaynakları olan yerleri seçmişlerdir. Bölgedeki malzemeden ev yaptıklarını söyleyebiliriz. Yine insanlar belirli yerlere yerleşmeye başladığı için nüfus artıyor. Önce köyler, daha sonra da e, şehirler oluşmaya başlıyor. E, güvenlik amacı ile birleşik evler genelde birleşik yapılmaya başlanmış. Girişleri normal kapıdan değil de çatıdan yapılmış şekilde olmuştur. Hatta biz bu tarz evlere megaron tipi evler diyoruz. Şöyle gösterelim. Girişler kapıdan değil de çatıdan arkadaşlar. Şöyle görsellerden bir tane bulacağım size. Tabii ki bunları yapmalarının sebebi de arkadaşlar e, tamamen güvenlik sebebiyle. Şöyle yapalım.
Evet, kapılar tavanda arkadaşlar. Çünkü düşman böyle kapıdan geleceğin, gelmesi, girmesi, içeriye girmesi daha kolay. Evlerin girişleri çatıdan, tavandan yapılmıştır. Yani mesela şöyle. Şöyle düşünebilirsiniz, şöyle hayal edebilirsiniz gibi mesela. Tabii ki dediğim gibi güvenlik amacıyla böyle olmuştur. Anadolu'da e, ilk çağlardan itibaren insanlar için tercih edilen bir yerler, e, tercih edilen yer olmuştur. Tabii bunun nedenleri su kaynaklarının bol olması, iklim şartlarının elverişli olması, verimli toprakların olması, düz arazilerin olması, iki kıta arasında köprü e, konumunda olması, ticaret ve göç yolları üzerinde bulunmasıdır tabii ki. Yerleşmede etkili olan faktörlere baktığımızda iklim şartlarının uygunluğu, su kaynakları, işte, e, verimli tarım alanları, madenler, yeraltı kaynakları, e, güvenlik, ticaret gibi gibi. Günümüzde de arkadaşlar sanayi bölgeleri, ulaşım olanakları, eğitim ve sağlık hizmetleri, ticaret ve turizm iş olanakları, tarım, iklim ve yer şekilleri. Yine arkadaşlar insanların yeni ekonomik faaliyet alanları keşfetmesi de sosyal ve ekonomik hayatı değiştirmiştir. E, sanayileşme ile kentlere talep artmış, yeni beşeri faktörler ortaya çıkmıştır. Örneğin eğitim, altyapı, sağlık, turizm, ulaşım gibi faktörler göz önünde bulundurulmaya çalışılmıştır. E, yerleşmek için geçmişte etkili olan doğal ve beşeri faktörler geçerliliğini korurken listeye yenileri de eklenmiştir. E, ve tümden biz aslında bu yerleşim yerlerindeki faktörleri doğal ve beşeri olarak ikiye ayırıyoruz. Doğal faktör deyince insan eli değmeden var olan unsurlar, işte yeryüzü şekilleri, iklim, su kaynakları, yeraltı kaynakları, bitki örtüsü, e, savunma imkanları e, gibi e, faktörleri söyleyebiliriz. Beşeri faktörlerde ise insan müdahalesi sonucu oluşan unsurlardır. Nelerdir bunlar? Ekonomik faaliyetler, ticaret, sanayi, madencilik, hayvancılık ve tarım.
Ee, tabii eğer bu dönemlere merakınız varsa ilerleyen süreçte tabii e, şu an o kitap size ağır gelebilir ama mesela Sapiens diye bir kitap var. Bu e, işte bu çağları böyle çok güzel anlatıyor. Aklınızda olsun, ileride okursunuz. Belki şu an ağır gelebilir. Ama e, uzatabilirsiniz yani. Neolitik dönemde arkadaşlar insanlar deniz kıyısında ve adalara adalarda yerleşimler kurmaya başlayacak. Akdeniz'deki adalar da aynı zamanda e, deniz yollarını ve ticaretini kontrol edebilecek konumda yer alabiliyordu. Bu adalardan biri de ki Sicilya'dır. Kapadokya bölgesine baktığımızda ise Türkiye'nin ikinci büyük su havzasının içinde ve Kızılırmak kıyısında yer, e, yer almaktadır. Bu da aynı zamanda e, işte İpek Yolu gibi önemli ticaret yolları da önemli bir güzergah oluşturmuştur. Yeni Kapı kazıları sırasında e, çeşitli kültürden insanların yaşadığı İstanbul'un kentsel tarihinin sekiz bin yıllık bir geçmişe sahip olduğu anlaşılmıştır. İstanbul'un iki kıtayı birleştirmesi, Doğu ile Batı arasında köprü vazifesi görmesi aynı zamanda e, farklı kültürleri de içinde barındırmasına neden olmuştur. TÜİK iki bin on yedi yılına verilerine göre Türkiye nüfusunun yüzde on sekiz virgül altısının ikamet ettiği İstanbul en çok nüfusa sahip olan ülkemiz olmuştur. Peki, yerleşme ve nüfusun dağılışını etkileyen faktörler, e, faktörleri tekrar açacak olursak o zaman doğal faktörlerden başlayalım. İklim özellikleri tabii ki bir insanın yerleşim yerini etkiler arkadaşlar. E, nüfusun yoğun olduğu yerler genelde ılıman iklimin hakim olduğu yerlerdir. E, kurak ve kışları soğuk geçen yerlerde ise nüfusun çok fazla yoğun olmadığını görebilirsiniz. Yer şekilleri de buna önemli bir örnek. Yüksek ve enge-, engebeli yerlerde nüfus azdır. Nerelerdir buralar? Doğu Anadolu bölgesi, Taşeli, Menteşe yöresi ya da Doğu Karadeniz, bunlara örnek verebiliriz. Ama düzlük yerde Marmara bölgesi bunun en büyük örneği değil mi? Nüfus oldukça fazla. Bitki örtüsüne bakıyoruz. Gür ormanların olduğu yerle, yerlerde insanların yerleşmesi tabii zor. Dolayısıyla orman örtüsünün yoğun olduğu yerlerde nüfus seyrektir. Buna da örnek Karadeniz'i verebiliriz. Toprak özelliklerine bakıyoruz. Verimli toprakların bulunduğu alanlarda nüfus kalabalık. İşte Çukurova, Gediz, Menderes. Ee, ama Tuz Gölü ve çevresinde verimsiz topraklar bulunduğundan nüfus çok azdır. Su kaynaklarının da arkadaşlar yoğun olduğu yerlerde insanlar için her zaman gözde olmuştur. İçeri faktörlere bakıyoruz. İnsan etkisiyle olduğunu söylemiştik. Ee, sanayileşme, tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de sanayileşmenin yoğun olduğu yerlerde nüfus yoğunluğu oldukça fazladır. İstanbul, İzmit, Adapazarı, Bursa, Adana ve İzmir bunun en büyük örneğidir. Tarıma baktığımız zaman tarımın geliştiği yerler çok yoğun nüfusludur. Çukurova, Gediz, Bafra ve Çarşamba ovaları. Yeraltı kaynaklarına bakıyoruz. Madenlerin veya enerji kaynaklarının işletilmesinde yoğun nüfusa ihtiyaç olduğundan bu alanda da nüfus fazladır. Zonguldak, Soma, Elbistan bunun en büyük örneklerindendir. Turizme bakıyoruz. Ülkemizde Ege ve Akdeniz kıyılarındaki merkezlerde turizmden dolayı nüfus yoğunlaşmıştır. Ulaşıma bakıyoruz. Ulaşım yolları kavşağında bulunan illerimizin nüfusu fazladır. Eskişehir, Ankara, Kayseri, İstanbul bu yolların üzerinde bulunmasından dolayı nüfusu oldukça fazladır. Yine sosyal kültürel etkinliklerin de fazla olduğu yerlerde doğal olarak nüfus fazladır arkadaşlar. Yeraltı kaynakları bazı kaynaklarda doğal faktörler arasında, bazı kaynaklarda beşeri faktörler arasında yer almaktadır. Burada dikkat etmemiz gereken ekonomik faaliyet mi doğal kaynak olarak mı gösterildiğidir. Ekonomik faaliyet olarak madencilik olarak verilmişse beşeri, doğal kaynak olarak verilmişse de doğal faktör olarak sayacağız. Peki tablo ve grafiklerle ülkemiz konusuna geçiyoruz. Türkiye arkadaşlar doğal ve beşeri koşullar yönünden farklı özelliklere sahiptir. Ülkemize yerleşmeye çok elverişli alanlar bulunduğu gibi elverişli olmayan yerler de bulunmaktadır. Bu nedenle nüfusun dağılışı ülkemizin her yerinde aynı değildir. Ülkemizin nüfusun dağılışını etkileyen faktörlerin başında da yer şekilleri ve iklimler gelmektedir. Yer şekilleri ve iklim arasında doğal bir ilişki vardır. Ee, sıcaklığın düşük olduğu yerler yüksek dağlar ve platolar ile yağışın az olduğu alanlar yerleşmenin az olduğu yerlerdir. Örneğin Doğu Anadolu'da yükseltinin fazla oluşu, karasallık e, ve dağlık alanların geniş yer kaplaması yerleşmeyi olumsuz etkilemektedir. Ülkemizin nüfusun büyük bir kısmı iklim koşulları elverişli olan kıyı kesiminde toplanmıştır. Karadeniz'in kıyı şeridi yerleşmenin fazla olduğu yerdir. Samsun, Trabzon ve Rize gibi illerde nüfusun yoğun olduğu yerlerdir. Ege'nin kıyılarında da yerleşme alanları fazladır. Örneğin İzmir, Manisa'da nüfus oldukça yoğun. Karasal iklimin etkili olduğu iç kesimlerde, dağlık alanlarda da yerleşim azdır. Erzincan, Tunceli ve Sivas illeri nüfus yoğunluğunun az olduğu illerdendir. Su kaynaklarına yakın olan yerler de yerleşime uygun yerlerdir. Suyun az olduğu yerlerde yerleşim birimleri ve nüfus da azdır. Örneğin Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin geçtiği Çukurova'da nüfus yoğundur. Ülkemizin nüfus dağılımını etkileyen en önemli beşeri faktör sanayileşmedir. Nüfusumuzun önemli bir kısmı sanayinin gelişmiş olduğu yerlerde toplanmıştır.
Örneğin önemli sanayi merkezleri olan İstanbul, Bursa, İzmit, İzmir nüfus yoğunlukları fazladır. Ee, Diyarbakır sanayinin gelişmesiyle nüfusu artan illerimizden biridir. Ülkemizde tarıma elverişli, verimli düzlüklerin bulunduğu yerler yerleşim alanlarının tercihinde de önemli bir diğer faktör, faktördür. Konya, Adana, Kayseri, Malatya, Muş gibi illerimiz verimli ovalar üzerinde kurulmuştur. Ulaşım yollarına yakın yerlerde bulunan işlek, e, yolların kavşağında bulunan yerlerde, işte Kayseri, Afyonkarahisar, Antep gibi yerlerde bunlara örnektir. Turizm de ülkemize yerleşmeyi etkileyen bir diğer beşeri faktördür. Ege ve Akdeniz kıyılarımız arkadaşlar, e, turizmin uygun olması sebebiyle nüfus yoğunluğunun özellikle yaz aylarında artmasına neden olmaktadır. İşte Antalya, Muğla gibi illerimiz bu durumun en önemli e, örneklerindendir. Maden çıkarılan ve işletilen yerler hızla büyüme ve gelişme potansiyeline sahiptir. E, Zonguldak, Ereğli, Karabük ve Batman gibi illerimizde buna örnek verilebilir. E, bazı illerimizde hızlı nüfus artışının birden fazla da e, faktör, yani birden fazla faktör etkili oluyor. Mesela İzmir'in gelişmesinde hem tarım, hem liman, hem turizm, hem sanayi ve ticareti e, ekleyebiliyoruz arkadaşlar.